Bu anlatılacak bir şey değildir. Aşk sadece yaşanır. Nasıl anlatılsın? Allah ile olmak nasıl anlatılabilir? Kendisini yaratan Rabbi ile, tecelli edip yaratan Rabbi ile beraber olunca o hal nasıl anlatılabilir? O aşk hali nasıl anlatılabilir? Sadece yaşanır ve tadılır. Ona bir isim verilemez. Ne ona ne muhabbet diyebiliyorsun, ne huzur diyebiliyorsun, ne saadet diyebiliyorsun. Hiçbir isim ona veremez. Allah ile beraber olma hali. Ne yakınlık kelimesi, ne velayet kelimesi, hiçbir şey ifade etmez onu. Seni yoktan yaratan Rabbim. Onunla olmak, ona şahit olup şehadet etmek. Onun sana abdım demesi, kulum demesi, beni seven demesi yani. Bana aşık olan abdım demesi nasıl anlatılabilir? Bu izah edilemez. Ama her mümin mutlaka ondan, onun gölgesinden biraz tadar. Kulun sevgisi, muhabbeti tabii ki kendi gönlüne göredir. Kulun sevgisi iki türlüdür. Birine sevgi denir, birine aşk denir. Birine ilgi, alaka denir, istek denir, arzu denir, birine aşk denir. Bir şeyi zahiri olarak seviyorsan, o sevgidir, o ilgidir, o alakadır, o istektir, o arzudur. Ama aşk başka bir şeydir. Aşk, ruhun halidir. Ruhun sahibini sevmesidir. O izah edilemez, o anlatılamaz. Onun için bir kavim geliyor Resulullah Efendimiz'e, iman etmeye gelmişler. Resulullah Efendimiz onlara imanı, İslam'ı anlatıyor. Onlar ne diyorlar? Biz iman ettik. Allah ayetini indiriyor. Biz iman ettik demeyin. Çünkü iman daha kalbinize dahil olmadı. Biz de Müslümanlardan olduk deyin. İslam'ı kabul etmişsiniz. Allah sizin hiçbir emeğinizi boşa getir, geçirmez. Karşılığında iman verir.
İman gönüle inince kul aşık olur. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam öyle buyurdu. İman bir nurdur. Allah onu kulunun kalbine indirir. Mümin olacak olan kulunun kalbine indirir. Ondan sonra o mümin oluyor. Önce İslam'ı kabul etmiş, önce Müslümanlardandır. İslam'ı kabul etmiş. Çabasını, gayretini sarf ettikçe, Allah'ın emrettiği, sevdiği gibi yapmaya çalıştıkça, nehyinden sakındıkça Allah o imanı hak ediyor. Sevilmeyi hak ediyor. Onun için iman Allah'ın kulunu sevmesidir. Kulun Allah'ı sevmesi değildir. Allah onu sevince bu sevgi ondan gelir. Bir nurdur. Allah onu kulunun kalbine indiriyor. Sahabe soruyor, ya Resulallah nasıl anlayacağız? İman kalbimize inmiş mi, inmemiş mi? Bunun alametleri vardır dedi. Allah iman nurunu bir kalbe indirince o latif sahralar gibi genişler ve o Allah'ı sever. Allah'ı sever, Allah için sever. En yakını olsa bile eğer o Allah'ı seven biri değilse onu sevemez. En yakını olsa da. Çünkü Allah için seviyor. Nereye bakarsa baksın onun gönlündeki muhabbet Allah'a gidiyor. Allah'ın tecellisine gidiyor. Allah'ın sevdiklerine gidiyor, sevdiğine gidiyor. Başka bir alameti de bu imandan sonra, bu aşktan sonra ateşe düşmekten korkar gibi bu imanı kaybetmekten korkar. Sımsıkı ona sarılır. Aşkı tatmıştır. İşte aşıklık. Aşkı tatmıştır. Ateşe düşmekten korkar gibi bu aşka, bu muhabbete sarılır. Bir zerresini bile kaybetmeyi göze almaz, alamaz. Bunu ancak aşıklar anlar. Allah ile olanlar anlar. Allah'ın o iman, imanı gönlüne indirdiği kullar bunu anlar ve bunu tadar. Bunu tattıysa anlamıştır meseleyi. Aşkı yaşarken o onunla Allah arasındaki sadece bir sır olarak kalır, sırdır o. Ona şiirler söyler, ona şarkılar söyler, ona ilahiler söyler, onunla konuşur, halini ona arz eder. Bir de bakarsın naz yapmıştır. Naz makamında değildir ama yapıyor. Bir bakıyorsun boynunu bükmüş, ağlıyor, feryat ediyor, hasretinden, özleminden.
Ama sürekli büyüyor. Söyledim, bu alem değişme, dönüşme alemidir. Aşka dönüştü. Beşer, Hazreti insana dönüştü. Daha önce fani şeyleri severken, isterken bu sefer baki olan Rabbini, sahibini istiyor. Hazreti insana dönüştü. Ama kendi kabuğundan vazgeçti yalnız. Beden elbisesinden, çamurdan vazgeçti. Kendisine tecelli eden, Allah'ın ruhundan nefettiği hakikate dönüştü. Hazreti insan olabilmek için de kendi hakikatimize varmamız lazım. Bu emaneti taşımamız lazım. Öyle biraz Allah'ı seviyoruz, biraz ibadet yapıyoruz, biraz hayır işliyoruz. Ondan sonra cennete gideceğiz. Allah'ın muradı bu mudur üzerimizde? Eğer bunu böyle anladıysak hiçbir şey anlamamışız demektir. Eğer Allah emaneti göklere, yerlere, dağlara yükledik, onlar yüklenmekten çekindiler, haşyet duydular. Ama insan onu yüklendi. Nerede göklerin, yerlerin, dağların taşıyamadığı emanet nerede? Hiç haberimiz bile yok. İşte o emanet Allah'ın ruhundan nefettiği hakikatimizdir. Ona ihanet etmememiz lazım. Aynı şekilde Kur'an emanettir. Onu, bu Kur'an Allah'ın kitabıdır demekle Kur'an'a iman etmiş oluyor muyuz? Hayır. Resulullah Efendimiz canlı Kur'an. Sen de ne zaman Kur'an ile dirildin? İşte o zaman emanete karşı sadakat gösterdin. Resulullah Efendimiz öyle buyurdu. İnsan ile Kur'an ikiz gibidirler. İkisi aynıdır. Canlı Kur'an söylüyor bunu. Resulullah Efendimiz öyle buyurdu. Bu durumda sen canlı Kur'an olunca kendi hakikatine de erdin. Emanete ihanet etmedin, tam tersine. Emanete layık oldun. Sana yüklenen emanet senin oldu ve sen layık oldun. Sen Allah'ın tecellisi, güzelliği oldun. Sen Allah'ın tecelli ettiği el esmaul hüsnası oldun. Allah'tan tecelli eden o güzellik aşktan ibarettir. Sen aşktan ibaret bir varlık oldun. Önce aşık oldun, sonra sonra Rabbin seni sevdi. Allah zaten Kulunun kendisini sevmesini seviyor. Onun aşıklığını seviyor. İman olmayınca sevgiye layık oluyor mu? Hayır. Onun sevgisini seviyor, onun aşıklığını seviyor.